Çok iyi taşıdınız Tahsin Bey.
Sağ olun. En son moda kıyafetler bunlar demek.
Milano'da artık erkekler bunları giyiyor.
Ya, bana da yakıştı diyorsunuz yani.
Fiziğinize uydu bence.
Ha iyi.
Zaten mühim olan ruhunuzun bunu taşıması.
Ben de hep aynı kıyafetleri giymekten bıkmıştım. Benim bir terzim var Beşiktaş'ta. Senede iki kat elbise diktiririm ona. Bir yazlık bir kışlık. Hay geçerken demin teşvik eder, dükkanınızı gördüm. Bir gireyim bakayım dedim.
Çok iyi ettiniz. Artık gardırop danışmanlığınızı biz üstleneceğiz.
Hayır, hayır, hayır.
Aa, o ne ayol?
Günaydın İfo.
Ay ben hala rüya mı görüyorum Tahsin?
Bak bu hanımlar modacı.
Aa, modacı mı?
He ya. Gardırobumu baştan aşağı değiştiriyorum. Ya eskiden beri heves ederdim İtalyan elbiseleri giyeyim diye. Milano'da herkes öyle giyiyormuş çünkü.
İtalyan olunca böyle mi oluyor?
Ya Milano'da bütün erkekler böyle dolaşıyor.
Hanımefendiye de dikelim birkaç takım. Hem fiziği de her modele çok uygun.
<laughs> Teşekkür ederim. Evet, öyle derler. İnsan ince olunca.
Diktir diktir, sen de gece elbiseleri diktir. Biz efendim çok gezeriz. Mesela dün akşam neydi oranın adı?
Ay Beyoğlu'nda bir yer, herkesler orada. Çok geç yattık yani, hakikaten perişan. Ay affedersiniz, bir şey içmez misiniz?
Bir espresso alırım ben.
İtalyan ya. Milano'da bütün herkes onu içiyormuş.
Biz onu bu evde yapabiliyor muyuz?
Makinesi varmış. Ya hemen aldıralım bir tane en iyisinden. Biz de içeriz falan.
İçeriz Tahsin. Ah Tahsin'ciğim, tam hayallerimdeki gibi bir gece yaşıyorum vallahi.
Daha neler neler yapacağız beraber görürsün.
<laughs> Ayol gençliğimizde yapmadık böyle şeyler ilahi.
İşte hata etmişiz. Bundan sonra acısını çıkaracağız böyle.
Aman saçlarımıza ak düştükten sonra. Tahsin?
Ne var?
Ayol senin saçındaki beyazlara ne oldu?
Benim saçımda beyaz yoktu ki hayatım.
Ah, nasıl yoktu ayol? Boyadın sen saçını.
Tıraş oldum, kaybolmuştur yani şey etmiştir. Hadi şerefe.
Şerefe.
Ay affedersiniz, siz de böyle ayakta kaldınız, aç bir ilaç bir dolma almaz mıydınız? Onlar, onu ben vallahi bizatihi ellerimle sardım. Ötekiler gibi restorandan gelmedi.
Görev başında yemiyorum.
Ha?
Aha bak ne var? Soşit, şişo.
Ne?
Japon yemeği canım. Çocuklar yiyor ya her zaman Aslı filan. Biz de deneyelim. Bir daha gelecek değiliz ya dünyaya.
Ay sushi, sushi. Ne bileyim ben, bir şeye de benzemiyor ama.
Ha işte. Al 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 al.
Sopalarla mı alacağız?
Ha, dur dur dur.
Dur.
Ha.
Ay bu ne ayol?
Yosun kokuyor bu ya.
Ay çok kötü, bir de para mı veriyorlar bunu yemek için? <laughs>
Denemediğimiz için bir şey kaybetmemişiz yani.
Allah Allah. Yanlış eve geldik galiba.
Ay baba saçına ne oldu ya?
Bir şey oldu yok. Aa, ya evde biz yalnız kalamayacak mıyız yani?
İyi o zaman ben de çıkayım Cem'le buluşayım.
Buluş kızım buluş.
Ya baba niye hiç ilgilenmiyorsunuz bizle? Niye sormuyorsunuz nereye gidiyorsun diye? Belki adam beni alıp eve atacak.
Ne? Öldürürüm lan ben onu.
Evet yani elin adamın belli mi olur ne yapacağı?
Hayatımız sizin peşinizden koşmakla geçti. Ne isterseniz yapın. Hayat kısa. Aa, bir de 30 yaşına gelmiş hala benden niye ilgilenmiyorsunuz diyor.
Babacığım niye böyle konuşuyorsunuz ya? Daha 30 olmadım biliyorsunuz.
Aa, nasıl unuttum yahu?
Unutmayın lütfen yani daha 29'um ben, kaç ay var ya?
Onu değil yahu, İfo'ya bir hediye aldım. Onu unuttum vermeyi.
Yine mi?
Anne babamın kafasına bir şey mi düştü? Ne oluyor böyle ya?
Şşş! Ayol adam bana... Efendim siz biraz da mutfakta çalın, öyle dinleyelim.
Mutfakta mı?
Evet, tabii mutfakta. Böyle mutfaktan mutfaktan gelsin kemanın sesi. Kemanın sesi mutfaktan hoş gelir. Ay orada da dolma var, sarma. Yiyin vallahi, aç bir ilaç kaldınız burada. Ayol çocuklar, babanız yıllar sonra tekrardan bana aşık oldu. Niye kıskanıyorsunuz?
Ay anne kıskanmıyoruz ama adam deli gibi para harcıyor ya.
Ha, sana harcamıyor, bana harcıyor diye değil mi? Ayol, Hali vakti yerinde bir adamla evlendiğimi hissediyorum son 3 gündür. Senin Amerika'daki okuluna her ay bilmem kaç dolar öderken iyiydi ama.
Yalnız anne ben Amerika'da falan okumadım yani. Bana öyle bir masraf yapılmadı. Umarım içeride bir birikmiş paramız vardır. Toplu olarak alabilirim yani.
Ya anne, adamın kılığına kıyafetine baksana, bir şeyler oldu. Bak saçını maçını boyuyor. Hayır parayı da savuruyor böyle. Sen endişelenmiyor musun?
Hayır efendim, hiç endişelenmiyorum. Adamın genç karısı var, onu elinde tutmak için böyle hediyeler filan alıyor. Ne var bunda yani?
Genç karısı sen misin?
Herhalde. Yan yana görünce ne kadar göze batıyor farkında değil misiniz yani?
Ya anne ben de endişeleniyorum. Motosiklet alma merakı falan. Bunlar sakat işler yani. Motor
Geldim.
Ay bu ne?
Bak bakalım beğenecek misin İfo?
Aa! Yine mi hediye ayol? <laughs> Korkma şekerim, bir yere gitmeyeceğim, korkma. <laughs>
Aç aç.
Aa! Ay vallahi kalbim duracak. Ah! Pırlanta!
Oha!
falan olduk yani. Kal geldi.
Ayol bu ne? Liz Taylor'un mücevherleri gibi ayol.
Liz Taylor kimmiş benim İfo'mun yanında?
Babacığım ne kadar pahalı bir şey o değil mi?
Yani babacığım bayağı bir birikmiş paramız varmış kenarda köşede. Yani bir toplu bir güzellik yatıyormuş bir yerlerde belli.
Ama sıkışırsam satarım bir iki daire nedir? Olur biter. Mezara mı götüreceğim?
Daire mi satarsınız? Yapmayın baba ya. Mücevher için daire mi satılırmış ya? Aa.
Babacığım biraz geleceği de düşünmek lazım yani değil mi?
Ay siz böyle hep burada dikilip duracak mısınız? Biraz özel hayata saygınız olsun canım.
Nereye gidelim?
Allah Allah! Her akşam çıkmak için can atarlar, bu akşam yer bulamadılar. Dükkana gidin. Belli ki burada bu akşam romantik bir hava var.
Kaçta gelelim? Geç kalmayalım mı? Aa, kimsenin umurunda değil ki ya. Aa, artık ben korkuyorum bu salona girmeye Aslı. Her seferinde ayrı bir manzara. Ne oluyor ya?
Anne sabah sabah şampanya mı içiyorsunuz?
Oldum olası merak ettim şimdi hani filmlerde böyle havyarlar, şampanyalar kahvaltı ederler ya.
Bir deneyelim dedik.
Öf. Ya anne, bu balık bana kokar şimdi sabah sabah ya. Tost falan yok mu? Tost yesem ben.
Vallahi ne istersen ye oğlum. Fena mı? Hiç değilse havyarlar bize kalır. <laughs>
Baba affedersiniz, siz biraz son zamanlarda har vurup harman savurmuyor musunuz? Yani karışmak gibi olmasın.
Ama karışmak gibi oluyor. Ya kendim kazandım, kendim yiyorum, ne var? <laughs> Ne demişler, mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi?
Heh, ben de o konuyla ilgili bir şey söyleyecektim babacığım size. İyi oldu konuyu açtınız. Biz Taceddin'le bir ortaklık planı içerisindeyiz. Bu konuda biraz size bir şeyler anlatmak istiyorum ben.
Hiç bahsetme oğlum.
Ama babacığım gerekli çalışmaları yaptık. Yani biz empati, fizil, stabil,
Fizibilite.
fizibilite çıkarttık. Çok güzel çıktı.
Boşuna uğraşma evladım. Ben muhallebiciyi satacağım.
Ne?
Ne?
Tabii satıp annenle beraber dünya seyahatine çıkacağız. Bir yıl falan buraya gelmeyeceğiz.
Ay Venedik'e falan da gideceğiz. Gondolla falan dolaşacağız.
Ben ne iş yapacağım?
Vallahi ne istersen yap. Sen de zaten muhallebici olmak istemiyordun ki. İşte bul bir iş yap. <laughs>
Ya baba, bana kimse iş vermez ki ya. Ben bütün gün evde oturup ay başına kiralarımı toplayacağım yani.
Kiraları da toplamayacaksın oğlum. Biz dünya seyahatinden döndükten sonra bütün daireleri teker teker satıp yiyeceğiz. Ya bu canım? Aa, ya biraz da biz oh diyelim.
Baba yalnız aile servetini yiyorsunuz ya.
Ama kolay kolay bitmez bizim servetimiz. Yeter de artar bile. Şurada kaç senemiz kalmış Allah'ını seversen. Ha, yaşadığımız kadar yaşayacak değiliz. Sonrasında kendiniz düşünün artık.
Aman ne?
Hadi kalk İfo, kalk gidelim.
Hava soğuk diye babanız bana kürk alacak.
Kürk mü?
Kürk tabii, ne var?
Babacığım, acaba kürkü de bu deri pantolonu aldığınız yerden mi alacaksınız?
Ne var oğlum? Motora binerken rahat oluyor. Her şeyin bir usulü var ya. Aa, bir usulü, yakışanı var.
Doğru vallahi, yakışanı var. <laughs>
Ya babacığım motosiklet biraz tehlikeli değil mi? Yani Allah korusun kaza yapacaksınız.
Yok canım. Bisiklet gibi. Böyle kenardan kenardan gidiyoruz.
Motorcu felsefesi. Hızlı yaşa, genç öl.
Baba artık onun için çok geç.
Bak nasıl insan hevesini kaçırıyor.
Ay canım.
Yürü İfo, yürü.
Tamam tamam. Zaten bir an önce çıkalım. Senin bacakların terlemiştir evin içinde. Yuhuu!
Oo.
Anadolu'dan Gel düz git Ankara'yı geç sağdan, Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa Yakası.